Geçtiğimiz sene pandeminin olumsuz etkilerini önleyebilmek için düşük faizli uzun vadeli kredi verilmişti. Ancak alınan bu kredilerin yüksek kar hırsıyla altın, döviz ve otomobil almak için kullanıldığı görüldü. Planlanan yeni uygulamayla kredilerin amacı dahilinde kullanılmasının takibi yapılacak.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, ekonomide ciddi bir toparlanma olduğunu söyledi. Bireysel kredilerin sınırlandırılması için bankalarla görüşmelerin devam ettiğini kaydeden Elvan, bu konuda bazı tedbirler aldık ama yeni tedbirler de gündeme gelecek yorumunda bulundu. Pandemi döneminde KOBİ'lere verilen yirmi iki buçuk milyar lirayla ekonominin ayakta durması sağlanırken yüzde elli yedi artan tüketici kredilerinin yansıması farklı oldu. Kredi çekilip altın ya da döviz alındı. Konut ve otomobil fiyatları da çok yükseldi. Bu durumda Türkiye ekonomisinin büyük faturalar ödemesine neden oldu. İhtiyacı olmayanlar bu kredileri kullanarak yüksek kar hırsıyla altın, döviz ve otomobil aldı. Sonuçta dolar ve altın yükseldi. İki önemli denge olan enflasyon ve cari açıkta tırmanış yaşandı. Makroekonomik dengeler bozulmaya başladı. Ardından ekonomiyi soğutmak için kaçınılmaz olarak yüksek faiz faturasıyla karşılaşıldı. Piyasada nakit sıkışıklığı olduğuna dair iddiaları da cevaplayan Bakan Elvan, para arzı konusunda bir sıkıntı yok, para yok deniyor ama olması gerekenden fazla para var piyasada dedi. Lütfi Elvan, kamu ihale kanunundaki istisnaların daraltılması için de çalışma yapıldığını, önümüzdeki dönemde ekonomiye ilişkin yapısal değişikliklerin meclis gündemine getirileceğini söyledi.